Birlikte Libya'ya yaptığı ziyaretin meyvelerini vermeye başladı. Yanımızda Yenişehir Belediye Başkanı Ercan Özel var. Efendim çok önemli konuklarımız var bugün. Geçtiğimiz aylarda Libya'ya yaptığınız ziyaret meyvelerini vermeye başladı. Bugünkü ziyaretçilerimiz ve ziyaretin amacı nedir?
Öncelikle teşekkür ediyorum sizlere de. Bildiğiniz gibi ilçemizi bir marka kent haline getireceksek bu, bu tarımla olmalı, olması gerekiyor diye uzun zamandan beri söylüyorduk. Ve geçtiğimiz aylarda sizlerin de yakından takip ettiğiniz gibi Libya'ya bu kapsamda bir e, çalışma, bir e, teknik bir gezi programı gerçekleştirdik. E, Anasiyat heyetiyle birlikte ve orada da e, Libya Devleti'nin önemli makamlarıyla e, görüşmelerde bulunduk. Amacımız ilçemizdeki tarım ürünlerinin e, Libya'ya gönderilmesiydi. Libya çok önemli bir pazar. Adeta Afrika'ya, Büyük Afrika kıtasına açılan bir kapı. E, Libya'nın e, topraklarının yüzde doksanı e, çöl, yüzde onluk arazinin sadece yüzde birinde e, tarım yapılabiliyor. O yüzden de tarım ürünlerine, yaş sebze meyve özellikle ciddi anlamda ihtiyaçları var. Petrol zengini bir ülke ve her geçen günde büyüyen bir ülke. Bu kapsamda yaptığımız ziyarette e, Bursa Yenişehir Havalimanımızdan e, Trablus'a, Tripoli Havaalanı'na, yani e, Libya'ya iki buçuk saatte ürünlerimizi götürebileceğimizi e, ve bu kapsamda da çalışmaya hazır olduğumuzu ilettik. Yapmış olduğumuz o ikili görüşmeler, bakanlarla yaptığımız e, ikili görüşmeler sonunda da şimdi onların da yetkilileri e, bugün buraya ziyarette bulundular. E, önümüzdeki günlerde, haftalarda da yine bakan e, düzeyinde e, ziyaretçilerimizi kabul edeceğiz. Amacımız Yenişehir, Türkiye'nin en önemli tarım ovalarından biri. E, önemli değere sahibiz. Toprakların, toprak kalitemiz oldukça önemli. Çiftçilerimizin her biri, üreticilerimizin her biri gerçekten çok güzel anlamda kaliteli ürünler üretiyorlar ama bunların e, sadece Türkiye değil dünyaya pazarlanması noktasında da bizler yerel yönetim olarak elimizden gelen gayreti göstermemiz gerekiyor. E, bir tuğla koymamız gerekiyor e, ve bu kapsamda da çalışıyoruz. Şimdi heyetler e, ayağın dün akşam daha geldiler, dün gece ve ayağın tozuyla ilk olarak ilçemizde onları ağırladık. Bugün e, tarlaları gezdik, e, Yolören'de üreticilerimizi bir araya getirdik. E, havalanımızı ziyaret ettik, kargo taşımacılığı ile ilgili yapılan çalışmaları, yerleri inceledik. Şimdi inşallah onlar hazır olduklarını ifade ettiler. Ürünleri inceleyecekler, daha da yine gelecekler ve e, Yenişehir'den Libya'ya inşallah ürün ihraç etmeye önümüzdeki günlerde, aylarda başlamayı ümit ediyoruz. Önümüzdeki yarın Bursa Ticaret Sanayi Odası Başkanımızla bir araya gelecekler. E, Sanayici İş Adamları Dernekleriyle e, bir araya gelecekler e, Bursa'da. Sadece tabii tarım değil, ticaret anlamında da önemli anlaşmalara imza atmayı e, planlıyorlar.
E, ve bizler de ilçemizin, ilçemizin tarımının gelişmesi noktasında elimizden gelen gayreti göstereceğiz. Sizler de e, bunları anlatıyorsunuz, tanıtıyorsunuz. Çok önemli. E, güzel şeyler yapıyoruz ve de yapmaya devam edeceğiz.
Tarım gelişirse zaten Yenişehir otomatikmen.
E, kesinlikle halkımızın yüzde sekseni tarımla ve hayvancılıkla geçimini sağlıyor. Eğer biz ilçemizde tarımı geliştirirsek, çiftçimizi, üretimimizi, üreticimizi geliştirirsek ve onların yüzlerini güldürürsek tüm Yenişehir halkının da yüzü gülecektir. E, bu manada da elimizden gelen gayreti gösteriyoruz ve göstermeye de devam edeceğiz.
Efendim çok teşekkür ediyorum. Kolaylıklar diliyorum. Biraz sonra konuklarımızı alacağız yayına.
Tamam.
Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum size.
Evet sevgili seyirciler, e, Yenişehir tarihi günlerinden birisini yaşıyor demiştik. Gerçekten Libya'dan gelen heyet e, şu anda ANASİAD Başkanımız da e, yayına alıyoruz. E, ANASİAD öncülük etti bu. E, efendim öncelikle teşekkür ediyorum. E, Libya'dan bir heyet getirdiniz. Bursa ve özellikle Yenişehir ölçeğinde ciddi çalışmalar yapıyorsunuz. Bugünkü ziyaretin amacı nedir efendim? Kısaca bahsedebilir misiniz?
Evet, bugünkü ziyaretimizin amacı, e, öncelikle biz size teşekkür ederiz bizi burada misafir ettiğiniz için. Daha önce e, Libya ziyaretimizde gerçekleştirmiş olduğumuz görüşmeleri netleştirmek anlamında Yenişehir'imizin tarım konusunda, Libya ile ilgili tarım ticareti konusunda hızlı bir gelişmeler oldu. Bu atraksiyonları değerlendirmek için Libya'daki heyetimiz bize buraya dört günlük boyunca bize ziyarete geldiler. Bursa'daki ticareti kuvvetlendirmek, tarım konusunda e, ticareti başlatmak amacıyla Yenişehir Belediye Başkanımız Sayın Ercan Özel ve e, heyetimizle bizi burada ağırladıklarında e, ticaretin başlangıcını ve e, kıvılcımını yapmak için e, bir adım attık. E, kendileri bizimle çalışmak için, Bursa'yla Yenişehir'le çalışmak için çok heyecanlılar. Libya'daki üst düzey yöneticilerimiz, bakanlar da bu konuda çok hevesliler. Bizler de şu an e, bu konuya aracı olduğumuz için memleketimizin ticari istihdamını sağlamak ve Yenişehir memleketimizi dünyaya tanıtmak anlamında bir, güzel bir adım attığımızı düşünüyorum. Bu konuda çalışmalar devam edecek. Yarından itibaren üç dört gün daha Bursa'da ziyaretlerimiz ve Bursa Ticaret Sanayi Odası'da bir fuarcılık konusunda bir görüşmelerimiz var. Onlarla da anlaşma aşamasındayız. Ama öncelikli olarak ilk ziyaretimizi bu Yenişehir'de gerçekleştirdik.
Yenişehir'e çok özel gö- özen gösteriyorsunuz, ilgi gösteriyorsunuz.
Çok, çok seviyoruz Yenişehir'i. Biz Bursa, Bursa'nın her tarafını seviyoruz. Biz Bursa sevdalısıyız. Zaten amacımız Anadolu Sanayi İş Adamları Derneği, ANASİAD. Yani biz Bursa'nın e, değerlerine önem veren ve Bursa için yapılması gereken ne varsa taşın altına elimizi koymak için hazırız. Bunu tüm belediyelerimize, sadece Yenişehir Belediye'miz değil, Karacabey Belediye Başkanımız Fatih Karabulut ile, Osman Gazi Belediye'mizle, Büyükşehir Belediye Başkanımız Mustafa Bozbey'le hepsiyle müzakere ediyoruz. Konuyu hepsiyle de görüşmek için hazırız. Zaten birçok da destek alıyoruz. Bunlar da bizimle ilgili görüşüyorlar.
Yani amaç Yenişehir, amaç Karacabey, amaç Bursa, amaç Türkiye. Orada bayrağımızı dalgalandırmak bizim için e, gurur meselesidir. Biz de bunu görev bilmişiz. Bu konuda da e, çok son hızla çalışmamıza devam ediyoruz.
Yani tekrar çok teşekkür ediyorum, tebrik ediyorum.
Çok mersi, teşekkür ederim. İyi çalışmalar diliyorum sizlere de.
Evet sevgili seyirciler, e, yayınımız devam edecek. E, Libya'dan gelen önemli misafirler var demiştik. Gerçekten özellikle Yenişehir'de tarım anlamında ciddi çalışmalar yapılacak. Onun meyvelerini toplanacak inşallah. E, e, Libya'dan gelen misafirlerimiz şu anda e, canlı yayın devam ediyor. E, efendim öncelikle Türkiye'ye hoş geldiniz.
Merhaba بك في تركيا.
أهلا وسهلا. آه، طبعا كانت زيارة جميلة جدا. آه، نشكر عميد البلدية على حسن الضيافة وعلى ما قام به من جهود بشأن زيارة عدة مواقع للاستفادة من التجربة التركية وتضمينها ضمن آه، ما سنعمل عليه لاحقا.
Ee, öncelikle e, belediye başkanı e, çok teşekkür ediyoruz e, bizim ağırlamak için E, ve Yenişehir e, bize gezdirmek için ve tarım e, ile ilgili ve e, sebze ve şey, meyve olarak e, biz e, gerçekte Libya olarak bizim bir ihtiyacımız var onlarla ilgili. E, İnşallah biz e, bir çalışmaya, e, bir işbirliğe bir şeyler yaparız inşallah.
Efendim bugün e, Yenişehir'de gezdiler, özellikle tarımı gezdiler, havaalanını gezdiler. E, burada bir briefing verildi kendilerine. E, nasıl buldu Yenişehir Ovası'nı, Yenişehir tarımını, Yenişehir'deki sebze meyve üretimini nasıl buldu?
قال لك آه، انت في مشيتك تو في المطار ومشيتك ال- الزراعة والكذا، شنو رايك انت في يني شهير وشنو رايك في في البرنامج؟
طبعا فوجئت أنا صراحة أن بلدية كمثل بلدية ينيشير
Yenişehir Belediyesi ben şaşırdım biraz da şu
تحتوي على هذه المقومات.
çok e, büyük bir e, yatırım şeyde e, şeyle ilgili e, a- tarım olarak da çok büyük bir e, şeyde e, üretim üretim olarak yani çok şaşırdım.
Peki efendim e, Libya'nın ihtiyacı olan ürünleri buradan almak e, onlar için nasıl avantajlı olacak? Havaalanı da var burada.
قال لك شنو المواضيع اللي <clears throat> بالنسبة في ليبيا الحاجات اللي تاخذها من هنا شنو ال- الفايدة فيهن يعني شنو اللي
لا، طبعا ليبيا بلد مترامية الأطراف، تحتوي على أراضي زراعية كثيرة. نعول كثيرا على شراكة حقيقية بشأن الاستثمار الزراعي والاستفادة من الخبرة والتقنية الزراعية.
Diyor diyor e, Libya çok büyük bir e, araziler var orada. E, zirai olarak bizim bir destek destek ihtiyacımız var. E, biz bir ortak arıyoruz bu şeyle tarımla alakası, e, seb, e, tarımla alakası sebzesi e, <clears throat> Bu türlü bu zirai şeylere bizim ihtiyacımız var. Ortak, gerçekte bir ortak. Biz beraber bir yola e, çıkmak istiyoruz yani.
Efendim Yenişehir, e, Bursa sizi ziyaret etti. Siz de bugün Bursa'ya ve Yenişehir'i ziyaret ediyorsunuz. Bu onun ilk adımı olabilir mi?
قال لك انت جاكم <clears throat> رئيس البلدية غادي في ليبيا وانتم تو جيتوا هنا، هذه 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 خطوة للامام يعني.
نعم. نعم نعم ونعول على أكثر من ذلك، يعني حنأتي بوفد رجال أعمال.
Diyor İnşallah ilk adım da olsun. Şimdi büyük bir e, Libya'nın iş adamları Libya'nı buraya getireceğiz inşallah. Bu ile ilgili çok büyük bu fuarlarla birlikte e, Ercan e, Başkanımızla beraber büyük bir işler inşallah bir adımla beraber alacağız inşallah.
هذه الزيارة هذه الزيارة هي تتويج لزيارة عميد البلدية لليبيا، ومن ثم سندخل في سندخل في الشراكة الحقيقية.
Ederiz. Bu, bu ziyaret diyor iyi bir başlamak için inşallah. Ve bizim niyetimiz bir işle birlikte bir ticaret olarak başlamak istiyoruz yani gerçekten.
Şükran kesire.
شكرا شكرا شكرا.
<laughs> Sağ ol. Teşekkür ederim. Sağ ol.
Evet sevgili seyirciler, e, Yenişehir e, Belediye Başkanı Ercan Özelim'le birlikte heyete gitti. E, Libya ziyaretinin ardından bugün de e, tek karşı taraftan ziyareti gerçekleşti. Özellikle Yenişehir'deki sebze ve meyve üretimini Libya'ya pazarlamak için önemli bir adım atıldı bugün. ANASİAD'ın önceliğinde gerçekleştirilen bu etkinlik inşallah Yenişehir tarımını ve Bursa ekonomisine katkı sağlar diyoruz. Sözü tekrar Yenişehir'den Bursa'ya merkeze bırakıyoruz.
Benim yapacağım bağışla ne olur ki?